Biri kaplı işte farklı yarı değerli taşlarla, biri kaplı.
Safir ya da ay ışığı gibi.
Daha çok yani ametist.
Ametist. Tamam. Ama o tip.
Yeşim.
Tamam.
Evet.
O tür değerli taşlar.
Evet.
Yani demek istediğin ametist gibi ya da öyle değerli taşlardan falan değil, değil mi?
Bilmiyorum ama kesinlikle gördüm, bazı taşlar vardı. Mesela ametist, kuvars filan.
Tamam.
Tamam, hepsi güzel tasarlanmış yerler. İçerideyken odaya girmeden önce tüm detayları anlatıyorlar. Her odanın vücuda nasıl enerji verdiği ve etkileri ayrıntılı şekilde açıklanıyor.
Aa.
Vücutta etkisi olmalı.
Tamam.
Şimdi Katy, Texas'taydım, orada bir tane vardı. Aman tanrım, burası çok sıcaktı. Gerçekten fırın gibiydi. Ve ben diyordum ki